Onları verelim. Burdur Gölü kurumasın. Salda Gölü'ne sahip çıkalım. İkinci hashtag'imiz ve bir hashtag'imiz de Burdur'dan Gezi'ye selam, değil mi başkanım? Cezaevinde Mücella Hanımlar, Tayfun Beyler bizi izliyorlar onlar da. Onlara bir selam gönderelim buradan.
Evet, onlara da selam olsun. Verdikleri mücadelede, doğa için verdikleri mücadelede onlar yalnız değil. Onların haklı olduğuna inanıyoruz, haklı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biraz önce ifade ettiğim gibi biz çölde kum tanesiyiz. Bu dünyanın ömrü içerisinde en uzun yaşayan insan en fazla belki yüz yıl yaşıyor ama bu dünyanın ömrü çok çok daha uzun. Biz çocuklarımızın bırakın yüzüne bakabilmek, biz ölüp gittikten sonra çocuklarımızın keşke diye diyeceği bir şeyi bırakmamamız gerekir. Biz keşkeleri ortadan kaldırmamız gerekir. Elimizde fırsat varken keşke anlaşılabilseydi. Bakın keşke o günkü mücadele orada gençlerin haklı mücadelesine keşke kulak verilebilseydi.
Mayıs özgürlük emek, Haziran gezi demek.
Keşke başka bir yerlere çekilip başka bir anlam yüklenip başka bir yerlere götürülmez, götürülmeseydi.
Yeşerip orman gibi kol kola girebilmek. Mayıs özgürlük emek, Haziran gezi demek.
Oysa ki bir mimar, bir şehir plancısı, bir avukat ne derdi olabilir ki?
Yeşerip orman gibi kol kola girebilmek.
Böyle bir derdi yok. Onların derdi çevreydi.
Yanıyor içten içe baştan ayağa yürek.
Gezi Parkı'ndaki ağaçlardı. Böyle baktığımız zaman da e, ben umuyorum hayat insana yanlış yaptırabilir, insanlara yanlış yaptırabilir.
Yanağında bir gülüş umudu büyüterek. Daha yeni başladı bir çağı ateşledi.
Önemli olan bu yanlışlardan dönüp başka insanlara haksızlık etmemektir.
Yeni yetme ömrümü ömrüme bağışladı.
Şimdi sevgili seyirciler, şimdi şu görüntülerle sizi baş başa bırakacağım. Çevre temizliği yapıyor gençler ama onlar için işte bu gençler anneleri, babaları, dayıları, teyzeleri ya da kendileri de
Bu fırtına sürer aman.
Gezi'de yer almışlardı. Ama bu hafta Gezi'de yer alanlara devletin en üst makamından neler söylendi? Neler söylenirse söylensin. Marşla birlikte bir şu görüntüleri, Burdur Gölü'nün kenarındaki şu tarihi görüntüleri bir izletelim. İnanın bizim haberimiz bile yok. Burada olduklarından bile haberimiz yoktu. İzleyelim arkadaşlar. Gezi Marşı'yla birlikte, Onur Akın'ın güzel bestesiyle birlikte.
Mayıs özgürlük emek, Haziran gezi demek. Yeşerip orman gibi kol kola girebilmek. Mayıs özgürlük emek, Haziran gezi demek. Yeşerip orman gibi kol kola girebilmek. Yanıyor içten içe baştan ayağa yürek. Yanağında bir gülüş umudu büyüterek. Daha yeni başladı bir çağı ateşledi. Yeni yetme ömrümü ömrüme bağışladı. En güzel çocuklar gidiyorsa zamansız, yürekte bu fırtına sürer.